Merhabalar arkadaşlar, Örgüm Aşkım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz bu güzel renkten çok güzel bir örgü modelinin yapım aşamalarını anlatmaya çalışacağım İnşallah. Öncelikle eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil aktif ederseniz bundan sonra paylaşacağım bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Emeğime destek olarak da beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeseniz çok sevinirim. Evet, hemen sizlere şöyle tığımı ve ipimi tanıtarak başlayayım. Şöyle tığım 3,5 milim, Tunus işi çalışacağım. İpimin markası Tunç. Evet, hemen modelimizin yapım aşamalarına geçebiliriz. Evet, ben ipimi doladım. Hemen Bismillahirrahmanirrahim diyerek kilit zincir vurarak başlayalım. 1, 2, 3, 4. Yapacağımız model bebek battaniyelerinde, çantalarda, yeleklerde, atkılarda, berelerde birçok yerde kullanabileceğimiz çok güzel bir model. Zincir sayımız tekli olarak çekelim. 17, 19 şeklinde yapacağımız modele göre zincir sayısı belirleyelim. Ben model çıkaracağım için zincir sayısı belirlemeyeceğim. İlmeklerimi çıkarırken ilmek sayısını belirleyeceğim. Şöyle yapacağımız model için bu kadar zincir yeterli. Hemen buradan şöyle yakından göstereyim. Birinci zincir boşluğuma batarak, tekli kanadına batarak ilmek çıkarıyorum. Sıradakine hiçbir zincir boşluğu atlamadan tek tek batıp ilmeklerimizi çıkaralım. Sıradaki tekli kanadına batıyorum. Sıradakine bu şekilde ilmeklerimizi sıra sonuna kadar çıkaralım. Evet, toplamda 21 tane ilmeğimizi çıkardık. Şimdi buradan 2 ilmek çıkarak başta, sonrasında tek tek ilmeklerimizi ilmeğimizle beraber çift çift çıkarak sıra başına kadar gelelim. Şöyle yakından. Yapımı çok basit. Çok güzel bir model. İnşallah beğenirsiniz. Evet, bu şekilde sıra başına kadar geldik. İlk sıramız bu şekilde olacak. Hemen buradan şöyle yakından göstereceğim. Bir sefer doluyorum. İpimi hafif uzatıp bir sefer doluyorum. Hemen buradan bakın 1, 2, 3. ilmeğimi önden alarak şöyle ipimi uzatıp buraya tek trabzan çalışıyorum. Tekrar doluyorum. Hemen bakın 1, 2. 2 tane geride ilmeğimizi bırakmıştık. Bir tane bırakıp şöyle arkadaki ikinciye batarak burada yine şöyle ilmeğimizi uzatıp İkili şeklinde iki tane bırakıyoruz. İkili şeklinde yine çıkıyoruz. Bu şekilde V şeklinde görüntü elde edeceğiz. Tekrar doluyorum. Yine buradan 1, 2, 3. ilmeğimi önden alarak uzatıyorum. 2 ilmeğimi beraber tekli trabzan yaptım. Tekrar doladım. 2 ilmeğim 1, 2 arkada kalmıştı. Bir tane atlıyoruz. İkinci ilmeğime batarak burada yine uzatıp 2 ilmek çıkıp yine bu şekilde ilmeklerimiz üstünde kalıyor. Tekrarlayalım. Bir sefer doluyorum. Burada 1, 2, 3. ilmeğime batıyorum. İlmeğimi uzattım. İkili çıkıyorum. Tekrar doluyorum. 1, 2, bakın birinciye atlıyoruz. İkinci arkadakine batarak yine ilmeğimizi çıkarıp şurada tekli trabzan, yarım trabzan yaptık. Tekrar doluyorum. Tekrarlayalım. 1, 2, 3. trabzana 3. pardon 1, 2, 3. ilmeğime batarak şöyle ikili çıktım. Tekrar doladım. 1, ikinci ilmeğimi geriden alarak şurada 2 ilmeğimi çıkıyorum. 1, 2, 3 çıktım, doladım. 1, ikinciyi arkadan batarak şöyle 2 ilmeğimi çıkıyorum. Tekrar doladım. 1, 2, 3. Üçüncüye batıyorum. 2 ilmeğimi çıkıp tekrar dolayıp 1, ikinciye batarak yine çıkıyorum. Şöyle burada dolamıyorduk. Hemen birinciyi önden alarak ikinciyi de şöyle ikili kanadına bu şekilde birinci sıramızı bu şekilde bitiriyoruz. Yine başa gelip ikili çıkardık. Şurayı da bakın, şurayı da yine beraber kapatıyoruz. Şurada kapatmış olduğumuz trabzanımız var. Böyle V şeklinde bir tane zincir çekiyoruz ve ikisini beraber kapatıyoruz. Şu boşluğa geldiğimiz zaman yine burada beraber kapatıyoruz. Bakın V'nin içine geldik. Burada bir zincir çekiyorum ve kapatıyorum. Yine boşluğa geldik. Bunu zincir çekmeden kapatıyoruz. Yine bakın V'nin içinde bir zincir çekiyoruz. Diğerlerini normal kapatıyoruz. Yine ortaya geldik. Şöyle kapatıyorum. Yakından göstereceğim. Tekrar V'nin içine geldik. V'nin içinde bir zincir çekip kapatıyoruz. Yine ortaya geldik. Kapatıyoruz.
V'nin içine bir zincir kapattık. Yine ortada kapatıyoruz. Bir zincir kapatıyorum. En sondakini de yine bu şekilde kapatıyoruz. Hafif ilmeğimi uzatıyorum. Burada bakın birinci atlıyorum. İkinciyi tekli kanadına alarak ilmeğimi uzatıyorum. V'min içine batarak yine ilmek uzatıyorum. Yine sıradaki ilmeğimi şuradan alarak uzatıyorum. Hemen burayı bakın ortaya batmıyoruz. Hemen diğer kanadımıza batarak yine uzatıyoruz. V'nin içine batıyoruz sadece. Diğerlerine ilmeklerimizi önden alıyoruz. Önden alıyorum. Bakın bunu hemen diğerini önden alıyorum. V'nin içine batıyorum. Tekrar diğer ilmeklerimizi önden alarak devam ediyoruz. Sadece V'nin içine batarak tek tek diğerlerini önden ilmeğimizi topluyoruz. Hemen sıradaki şöyle bakın sıradakine yine V'nin içine batarak topluyorum. Hemen şuradan yakından göstereceğim. Şöyle şuradan hemen yine ilmeğimi batarak buradan çıkardım. Yine sıradakini ve burada ikili şeklinde ilmeğimi çıkardım. Bu şekilde ikinci sıramız. Yine burada 2 çıkıyorum. Bu sıramıza şöyle 2 2 çıkarak sıra sonuna kadar geleceğiz. Sıra başına kadar. Bu şekilde sıra başına kadar geldik. Bundan sonrası sıra tekrarı arkadaşlar. Burada ilk sırada yapmış olduğumuz gibi ilmeğimizi uzatıp bir sefer doluyoruz. Burada bakın 1, 2, 3. ilmeğimi önden alarak uzatıp ve 2 tane ilmeğimi beraber çıkardım. Tekrar doluyorum. 1, ikinciye batarak ilmek uzatıp 2 ilmek şöyle çıkarıyorum. Tekrar doluyorum. 1, 2, 3.'ye batarak önden alıyorum ve şurada bir trabzan yapıp tekrar doladım. 1, 2 arkadakine batarak yine ikili çıkıp diğerlerini bırakıyorum. Tekrar doladım. 1, 2, 3. ilmeğime batarak yine yarım trabzan, tekrar doluyorum. 1, 2. Burada yine 2 çıkıp tekrar doluyorum. 1, 2, 3.
Çıkıyorum. Tekrar doladım. 1 2. Bu şekilde bu sıramızı aynı işlemle yine yapıp sıra sonuna kadar gelelim. Evet, yapıp sıra sonuna kadar geldik. Şöyle hemen buradan dolamıyorduk. Birinci ilmeğimizi önden alarak uzatıyorum ve burada bir ikili şeklinde yine ilmeğimi çıkardım. Tekrar aynı işlemle bundan sonrası model sıra tekrarı arkadaşlar. Şöyle ikili çıktım. Bu araya bakın, şu arayı beraber kapatıyorduk. V'nin içine bir zincir çekip tekrar kapatıyoruz. Bakın araya geldik. Bunu beraber kapatıyoruz. Sadece V'lerimizin içine bir zincir ve kapatıyoruz. Ortaya geldik. Bunu beraber kapatıyoruz. V'nin içine bir zincir şeklinde sıra sonuna kadar, pardon, sıra başına kadar gelelim. Sadece V'lerin içine bir zincir çekiyoruz. Diğerini normal kapatıyoruz. Dediğim gibi bundan sonrası sıra tekrarı. Ben hemen büyük bir parçada yapacağım. Modelimin son haliyle hemen geleceğim. Evet, ben bu şekilde büyük bir parçada yaptım ve geldim. Bakın gerçekten de çok çok güzel, çok tatlı bir model oldu. Ben çok beğendim arkadaşlar. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün de bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Denemek isteyen arkadaşlarıma da kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.